Her baba bir miras bırakır. Biri şehre bırakır mirasını, ülkeyi değiştirir, Türk futbolunda devrim olur. Kimileri tarih yazar, efsane olur. Kimisi siyah kırmızı yanan bir ateş bırakır yüreklere. Nesilden nesile aktarır sevdasını. Nesiller taşır meşaleyi, yakar ateşi, ders olur. 1965'ten bu yana bozuk düzene baş kaldıranların sevdası Eskişehirspor olur. Çünkü her baba bir miras bırakır. Mirasımız Eskişehirspor 59 yaşında. Kutlu olsun.